sekiz Nisan iki bin yirmi beş akşamı UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçında Arsenal ile Real Madrid Emirates Stadyumunda karşı karşıya geldi. Londra'nın serin bir bahar gecesinde oynanan bu dev mücadele futbol severlere unutulmaz anlar yaşattı. Maç öncesi iki takımın da hedefi büyüktü. Arsenal ev sahibi avantajını kullanarak rövanş öncesi fark yaratmak isterken son şampiyon Real Madrid deplasmandan avantajlı bir skorla dönmeyi amaçlıyordu. Ancak gece Arsenal'in üstünlüğüyle sonuçlandı ve skor tabelasında üç sıfır yazarken İngiliz ekibi taraftarlarını coşkuya boğdu. Maçın ilk düdüğüyle birlikte Arsenal topa sahip olmayı ve hızlı hücumlarla oyuna ağırlığını koymaya çalıştı. Real Madrid ise deneyimli teknik direktör Carlo Ancelotti'nin dört dört iki formasyonuyla sahaya yayılmış, savunmada sağlam durarak kontra atak fırsatlarını kolluyordu. İlk yarıda her iki takım da temkinli bir oyun sergiledi. Arsenal'in sol kanadından Gabriel Martinelli'nin on ikinci dakikada ceza sahasına çevirdiği topta Declan Rice'ın vuruşu savunmadan döndü. Ardından Martin Odegaard'ın gelişine şutu Thibaut Courtois tarafından kornere çelindi. Real Madrid cephesinde ise Kylian Mbappe yirmi beşinci dakikada Jude Bellingham'ın savunma arkasına attığı pasta kaleci David Raya ile karşı karşıya kaldı. Ancak Raya'nın kurtarışı skoru sıfır sıfırda tuttu. İlk kırk beş dakika golsüz eşitlikle sona erdi. Fakat Arsenal'in baskısı ikinci yarıda meyvesini vereceğinin sinyallerini vermişti. İkinci yarıya hızlı başlayan taraf yine Arsenal oldu. elli sekizinci dakikada ceza sahası dışından kazanılan serbest vuruşta topun başına Declan Rice geçti. İngiliz orta saha oyuncusu adeta Roberto Carlos'u anımsatan falsolu bir vuruşla topu uzak köşeden ağlara gönderdi ve Emirates'te büyük bir coşku yarattı. bir sıfır. Bu gol Arsenal'in özgüvenini artırırken Real Madrid'in savunmasında çatlaklar oluşmaya başladı. Dakikalar yetmişini gösterdiğinde bir kez daha serbest vuruş kazanan Arsenal'de yine sahneye Declan Rice çıktı. Bu kez daha yakın bir mesafeden topun başına geçen Rice, Courtois'ın kapattığı köşeye sert ve düzgün bir vuruş yaparak skoru iki sıfıra getirdi. Rice aynı maçta iki frikik golü atan ilk Şampiyonlar Ligi oyuncusu olarak tarihe geçti. Real Madrid farkı kapatmak için Vinicius Junior ve Mbappe ile baskıyı artırmaya çalışsa da Arsenal savunmasında William Saliba ve Jakub Kiwior geçit vermedi. yetmiş beşinci dakikada ise maçın fişini çeken gol geldi. Sol kanattan topu taşıyan Lewis Skelly, penaltı noktasında bomboş kalan Mikel Merino'yu gördü. Merino düzgün bir vuruşla topu ağlara göndererek skoru üç sıfır yaptı. Bu golden sonra Real Madrid'in direnci tamamen kırıldı. Uzatma dakikalarında doksan artı dörtte Eduardo Camavinga'nın ikinci sarıdan kırmızı kart görmesiyle İspanyol devi on kişi kaldı ve moralsiz bir şekilde maçı tamamladı. Milli futbolcumuz Arda Güler ise yedek kulübesinde başladı ve Ancelotti tarafından oyuna alınmadı. Maçın sonunda Arsenal sahadan üç sıfır sıfır net bir galibiyetle ayrıldı.
Declan Rice'ın muhteşem performansı ve Mikel Arteta'nın taktiksel başarısı İngiliz ekibine rövanş maçı öncesi büyük bir avantaj sağladı. Real Madrid ise on altı Nisan'da Santiago Bernabéu'da oynanacak ikinci maçta mucizevi bir geri dönüş için sahaya çıkacak. Emirates Stadyumunda yankılanan tezahüratlar Arsenal taraftarlarının bu tarihi geceyi uzun süre unutmayacağını gösteriyordu. Öte yandan La Liga'da eflatun beyazlı formayı Arda Güler'in durumu futbol dünyasında büyük bir merak konusu. Arda beklediği süreleri bir türlü alamıyor ve sezon sonunda ne yapacağı şimdiden tartışılmaya başlandı. Transfer dedikoduları ise peş peşe geliyor. Son bomba ise Arsenal cephesinden. Evet, daha önce de adı İngiliz deviyle anılan Arda için bu yaz somut adımlar atılabileceği konuşuluyor. Hadi gelin detaylara birlikte göz atalım. Fenerbahçe'de harika bir performans gösterdikten sonra Real Madrid'in yolunu tutan milli gururumuz Arda Güler'in İspanyol devindeki serüveni hala soru işaretleriyle dolu. Bu sezon Real Madrid elli bir resmi maça çıktı ama Arda sadece otuz üçünde forma şansı bulabildi. Toplamda dört bin beş yüz doksan dakika oynama şansı varken sahada sadece bin yüz yetmiş dakika kalabildi. Teknik direktör Carlo Ancelotti'nin gözüne girmekte zorlanan genç yıldızın sezon sonunda takımdan ayrılabileceği söylentileri kulislerde yankılanıyor, üstelik transfer iddiaları da bitmek bilmiyor. İspanyol basınından Fichajes'in haberine göre Premier Lig'in köklü ekiplerinden Arsenal, Arda Güler için harekete geçmeye hazırlanıyor. Arsenal'in hocası Mikel Arteta, Arda'yı kendi projesinin eksik parçası olarak görüyor. Avrupa futbolunun parlayan yıldızlarından birini kadroya katmak için sabırsızlanan Arteta bu transferi kaçırmak istemiyor. İddialara göre Arsenal, Real Madrid'e ilk etapta otuz milyon euroluk bir teklif sunmayı planlıyor. Arteta, Arda'yı hücum hattında yaratıcılığı artıracak bir isim olarak düşünüyor. Hatta onun eski Real Madridli Martin Odegaard gibi bir rolde parlayabileceğini hayal ediyor. Genç oyuncunun gelişim potansiyeline inanan İspanyol hoca, Arda'nın Arsenal'in topa dayalı oyun tarzına çok çabuk uyum sağlayabileceğini söylüyor. Peki Real Madrid bu işe ne diyor? Şimdilik genç yıldızlarını kaybetmek için aceleleri yok gibi görünüyor ama karşılarına çıkacak büyük bir teklif bu tavırlarını değiştirebilir. Üstelik iki takım Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya gelirken transfer görüşler devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada görüşmeler önümüzdeki haftalarda hızlanırsa kimse şaşırmasın. Fenerbahçe cephesine dönersek, Arda iki bin yirmi üçte yirmi milyon euro bonservis ve on milyon euro bonuslarla Real Madrid'e transfer olmuştu. Kapa yapılan açıklamaya göre bir sonraki satıştan Fenerbahçe'ye yüzde yirmi pay düşecek. Yani eğer Arda Arsenal'e giderse Sarı lacivertlilerin kasasına yaklaşık altı milyon euro girecek. Bu da Fenerbahçe için hiç fena bir ek gelir değil. Sizce Arda Güler'in geleceği nasıl şekillenecek? Real Madrid'de kalıp Ancelotti'yi ikna edebilecek mi? Yoksa Arsenal'e mi gidecek? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.